Artı otuz dörtle başlıyor. İsimleri çok garip. Üstte bir numara var. Artı kırk diyor. İsmi B H H diyor. Altta bir tane daha var. Mesela ismi G D J S diyor. sıfır pardon artı. Ne yapmamız lazım? Ee, bu tarz gelen numaralara yani engellemek lazım. E, kamerayı açtığımda yani uygun olmayan bir bayan, yani uygun bir kıyafeti yoktu üzerinde. Ben de tam ne olduğunu anlamadan e, baktım. Alttan tekrar mesaj geliyor. Görüntüyü kapattı, canlı görüntüyü kapattı. Benimle konuşurken, görüntülü aramayı devam ettirirken ekran kaydı almış. Ben de bundan habersizim. Baktım bana bir video geldi. Videoda işte e, kendisiyle beni yan yana getiriyor ve benim e, Instagram adresimdeki kişilere ulaşıyor. Bunlara tek tek atmaya başlıyor ve bunu da ekran görüntüsünü alıp bana atıyor. Ben olayın şokunda ne olduğumu anlamadan bana diyor ki e, ben diyor şu an bu işe başladım. Seni diyor ben diyor ağıma düşürdüm. E, senin diyor listedeki bütün arkadaşlarına bunu göndereceğim. E, hani yaklaşık e, bin küsür e, kişi var. Bunlara tek tek ulaşıyor. Bunlara atıyor. Attığında kaydını alıyor. Bunu da bana atıyor. Diyor ki on dakika içinde yetmiş bin lira göndermezsen diyor, bunu diyor bütün listene göndereceğim diyor. Ben işte o anda onun telaşıyla dur yapma sen kimsin, işte ben seni bir tanıdık zannettim, sana güvendim, yapma dedikçe hala e, bu kişilere mesaj gönderiyor. Bunu da bana atıyor. Ben o anda ne yapacağımı şaşırdım. İşte emniyetle irtibat kuruyorum ama bu süre vermiyor bana. Sürekli bunu yapıyor. Yani saniyelerle, dakikalarla yarıştığımız bir olay. Ben de artık kendi başıma diyorum ki en iyisi ben bu kişiyi engelleyeyim. Engelliyorum. Başka bir adresten tekrar geliyor. Benden kaçamazsın diyor. Ben artık hemen bu tanıdığım arkadaşlarıma yine sosyal medya yoluyla tek tek mesaj gönderiyorum. Toplu mesaj, yani WhatsApp üzerinden. E, diyorum ki benden size mesaj gelirse lütfen açmayın. Şu an mağdur durumdayım. Ama bir yandan bunu yapıyorum ama diğer taraftan da bu kişi sürekli ekran görüntüsü atmaya devam ediyor. Diyor ki süren doldu. Acil şu hesaba yetmiş bin lira atman gerekiyor. Ben de artık üçüncü bir yöntem olarak hemen girdim kendi Instagram hesabıma. Komple kapattım. Yani Instagram hesabımız varsa takipçi kabul etmeyi engellememiz lazım. Haberimiz olsun, öyle kabul etmemiz lazım. İletişim numarasını bence paylaşmamamız lazım. Yani ben mağdur olmaktan son anda kurtuldum. İnşallah başkaları mağdur olmaz.
Bu e, deepfake teknolojisinin arkasındaki e, teknoloji diyebilirim. Üretici ağlar, yani Generative Adversarial Networks'ler e, yapay sinir ağına gidiyor. E, bu gerçek veriler üzerinden elde edilmiş arkadaşlarıyla yapmış olduğu sohbet sırasında aklına geliyor. Yani şu an e, röportaja gelirken bunu kontrol ettim. yetmiş sekiz bin üzerinde. E, ya bu son zamanlarda çoğu kişinin başına gelmeye başladı bu. E, çok kısa bir süre görüntü alması e, yetiyor. Hatta yani görüntüden öte ses alması bile yetiyor. Yapay zeka teknolojileri o kadar ilerliyor ki, o kadar hızlı ilerliyor ki e, gerçeğinden ayırt edilemeyecek e, güzellikte, netlikte görüntüler elde edilebiliyor. Sosyal medya kullanıcıları e, ya görüntülerimizi, videolarımızı e, paylaşırken iki kere düşünmemiz gerekiyor artık. Çünkü hani size arayarak WhatsApp'tan görüntülü e, görüntünüzü elde etmek e, tamam o bir yöntem ama bunun dışında herkesin işte e, Facebook e, veya Instagram'ı veya diğer sosyal medya platformları e, çoğu kişiye açık, herkes açık bazen. E, e, buralarda işte görüntülerimizi paylaşıyoruz, seslerimizi paylaşıyoruz. E, bunlar bile bu kişiler için yeterli. E, o yüzden e, bu, bu tür hesaplarda, yani dijital platformlarda içerik paylaşırken e, dikkatli olmamız gerekiyor. Aynı zamanda e, herkese açma yerine tanıdığımız kişilere açma, e, ilgili videolara, e, o da bir yöntem. E, sonra bu dijital medya platformlarını çok e, özenli bir şekilde korumamız gerekiyor. Niye? Çünkü basit şifrelemeler yapma, işte basit kullanıcı adları ve basit şifrelerle bu hesaplara erişim hakkı elde etme, e, o an belki hız, işimizi hızlıca kolaylaş, yani hızlı bir şekilde e, ulaşmamızı sağlıyor, erişmemizi sağlıyor ama e, sonuçta e, bu bizim için bir kolaylıksa saldırgan için de bir kolaylık. O yüzden e, işte bu faktörlü doğrulama yöntemleri var. İşte e, iki faktörlü doğrulama, e, gerekirse üç faktör, faktörlü doğrulama. E, bu tür teknolojilerin olduğu sosyal medya platformlarına e, yönelip paylaşımlarımızı oradan yapmamız daha yerinde olur.